Bence sekiz on hafta oldu.
<laughs> dört beş altı arkadaşlar.
Evet, ben bu arada Poco'yu açtım arkadaşlar. Görüyor musunuz ne kadar tatlı, bak yüzünü görüyor musun? <laughs>
Ana, sen bu Brawl'ı öğrenmişsin be.
Evet arkadaşlar, yepyeni bir bölüme hoş geldiniz.
Hepinize merhaba. Hoş buldum.
Ne haber Emir?
İyiyim ya.
Görüşmeyeli nasılsın?
iki üç hafta oldu.
dört beş hafta olmuştur.
Hı hı.
Bence sekiz on hafta oldu.
<laughs> dört beş hafta arkadaşlar.
Evet, ben bu arada Poco'yu açtım arkadaşlar. Ee, Emir de Emz'i alacak. İkisi sevgiliymiş duyduğuma göre.
Evet. Hı hı.
Hmm, bakalım karşılıklı nasıl savaşacaklar.
Evet, aşk var.
Evet.
Şuradan hemen başlıyoruz.
Emz'i mi çizeceğiz yoksa Poco'yu mu?
Ne oynuyoruz? Savaş topu ve başlıyoruz arkadaşlar.
Savaş topu. Evet.
Önden Emir kazanmaya geliyor. Dışarıda da kediler var.
Kediler kediler. Kedileri seviyoruz.
Evet, benim hafta sözüm arkadaşlar.
O ne ya? Daha yeni başladık ya, bir dur.
Yalnız, yalnız bu videonun arkasına bunu koy.
Olsun, yeni başladık.
Bu sesi koy bence.
Bir de yavaşlatıyor beni, bak bak bak.
Bu sesi koy olur mu? Oo. Dur sana basacaktım. Bak şimdi seni atayım mı bak şimdi? Sen yanımdan bir çekip ana atamıyorum. Bir dakika bir dakika. Kızım emoji atacağım. Bekle ben senin yanından... Aa.
Koş, koş Poco, Poco koş, Poco, Poco.
Süper özelliği atarsan...
Poco, Poco koş, Poco koş, Poco koş, koş Poco, Poco koş ama Poco, Poco.
Dur ben seni bir atayım mı? Atayım sen şimdi.
Uf, kaçırdım be.
Bak şimdi şekilli atış. Ömerimiz, Ömerimizden öğrenin. Bir.
Suskunum.
<laughs>
Bir daha savaş topu.
Tamam. Hayır.
bir sıfır önde Emir. Ben ama hep bir sıfır öne geçiyor ama sonra ben kazanıyordum bazen bir ara.
Bir ara. Seni şöyle bir atacağım. Aksesuarım bu arada. Az önce seni attım ya. Aksesuarım, seni toptan çekebiliyorum bak şimdi. Seni şöyle bir atmak istiyorum.
Hayır ya.
Take a chill pill.
Ah be.
Let's get this party started! Wow, dude!
Ama ben o şeyimi hep boşa harcadım ya. Saçma bir oyundan sonra yine. <laughs>
Arkadaşlar bakın. beş yüz sekiz kupa arasında sekiz kupa.
Bugün hep savaş topu mu oynasak? Bir oyun daha oynayalım.
Evet, hadi bakalım.
Tamam hadi. iki sıfır. Evet, Emz'i çizeceğiz gibi. Ama yine de belli olmaz.
Güzel.
Yine de belli olmaz o işler. O işler belli olmaz Emir.
Ben seni şöyle bir yanımdan bir şöyle. Ana. Sen bu Brawl'ı öğrenmişsin baya.
Dur bakalım. Aa, öğrenmişim de defansı bıraktık. <laughs> Saçma bir gol daha yedim arkadaşlar.
Dur dur dur. Sen şunu bir yemeni istiyorum. Şunu da bir yemeni istiyorum. Ardından bitmeyip şunu da bir yemeni istiyorum. Orada ölmeni istiyorum. Bunu basıyorum arkadaşlar. Sonra bunu basıyorum. Ardından da tüm güçlerimi bitirip maçı bitirmek istiyorum.
Hızlı bir oyun oldu. üç sıfır yenildim. Emir beni nasıl <laughs> Tebrik edeyim gel. Tebrik ederim. <laughs> Tebrikler, tebrikler. İyi yendin.
Teşekkür ederim.
Tebrikler, tebrikler. Tatlı çocuk. Görüyor musun ne kadar tatlı bak. Yüzünü görüyor musun?
<laughs>
<laughs> Tebrikler. İyi oynuyorsun.
Hadi bakalım, güzeldi. Ama sen de iyiydin.
Hemen çizime geçelim.
Çizmeye geçiyoruz.
Emz'i çizelim.
Evet arkadaşlar ve yine benim yendiğim.
Evet arkadaşlar. Evet.
Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar, benim yendiğim Emz karakterinin, hatta Emz değil öğrenci Emz karakterini çiziyoruz.
Emir, sen beni böyle üst üste yeniyorsun ya, benim içimde birikiyor, birikiyor, birikiyor. Seni bir gün çok pis yeneceğim.
Ha, onlar da yıllar, aylar sonra.
Evet. İddialıyım. Evet, bugün öğrenci Emz'i çiziyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Şuradaki öğrenci Emz, şurayı bir düzeltelim.
Evet, bakın şöyle bir yayık bir saç görüyorum.
Evet, kocam. Bunun kafası daha da büyümüş saçtan dolayı.
Hı hı.
Ama
Aslında bu normalde çok güzel bir kızımızmış. Çok güzel bir kızmış.
hmm.
Maalesef ölmüş bir gün, mezara girmiş. Çıkınca da mumya bir şekilde çıkıyor.
Aa, mumya, evet. Emir, biz bunu ilk çizerken saçını bir düşünmeden çizelim. Tamam mı?
Evet, doğru.
Kafasını mesela şöyle uzunlamasına çizeceğiz. Şu kafası olsun.
Bir saniye.
Tamam mı? Saçını sonra düşünelim.
Hı hı. Saçını zaten özel ayrıntılarlı yere girdiğimiz zaman çizeriz.
Evet. Aynen öyle. Bir de kabarık. Şimdi şurada bir de boynu var Emz'in.
Evet, şöyle küçük bir boyun. Boyun.
Evet. Şuradan bir çizgi attım. Niye attım biliyor musun? Omzunu çıkarmak için. Şuradan omuz çıkacak.
Evet.
Nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor.
Güzel gidiyor. Bir de şuradan kol çıkaracağım.
Şöyle bir kol. Bakalım. Evet, Emir güzel gidiyor.
Evet, burada da bu arkadaşımızın, evet.
Evet, eline geliyoruz. Değil mi? Şöyle.
Yalnız şöyle bir olay var. Elimiz şurada. Şurada da bir şişe var.
Evet, şişe tutuyor.
Elimiz burada arkadaşlar.
Sprey boya mı?
Evet.
Sprey.
Emzimizin sprey parfüm.
Yoksa parfüm mü? Ha, parfüm.
Kendisi parfüm. Zehirli bir parfüm.
E, beni o parfümle zaten oyunda da durdurdun değil mi?
Hı hı.
Yavaşlatıyor bir de. Evet, elini şöyle çıkardık mı Emir?
Çıkardık.
Tamam. Şimdi diğer koluna geçelim. Diğer kolunu beline atmış. Görüyor musun?
Hı hı. Vay, bizim emzimiz yorulmuş.
Fark etmiş miydin? Yorulmuş. Mu yoksa poz mu veriyor acaba?
Poz veriyor.
Evet, şöyle ayrıntılandırmaya başlayalım.
Tamamdır.
Bitti.
Hı hı.
Evet Emir. Geçelim mi mürekkebe?
Geçelim.
üç, iki, bir, başla. Evet Emir, çizimimiz bitti.
Bitirdik.
Hemen boyayalım.
Evet.
Evet arkadaşlar, Emz'i bitirdik.
İmza da. Evet, ben de şöyle
Emir de şu anda imzasını atıyor. Bir de adını da yaz. Hangi karakteri çizdik?
ve şöyle.
Hepsini yazıyorsun ya. Evet, Emir'in beni yendiği Emz. Ben ama keyif aldım Emir bunu çizerken.
Hı hı.
Güzel bir karaktermiş.
Evet.
Evet. Yine bu videoların devam etmesi için abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz.
Aboneleri olmayı ve like atmayı unutmayın. Unutmayın.
Görüşürüz. <laughs>
Görüşürüz.